Sevgili Başaklar, iki bin on altı sizin için hareketli geliyor. Hareketli olmasının sebebi bu yıl içerisinde oluşacak tutulmalar sizin hanenizde, yani evinizde gerçekleşecek. Özellikle balık başak aksarında oluşacak güneş tutulmaları ve dolunaylar hayatınızda çok fazla hareketli kazanacak. Yani yapmanız gereken her türlü girişimi bu yıl içinde, içerisinde yapabilirsiniz ama buna rağmen zorluklarla da karşılaşacaksınız. Yılın ilk yarısı siz toprak grubu olan Başaklara çok iyi gelecek. Unutmayın ki Jüpiter sizde dokuzuncu aya kadar sizle birlikte hareket edecek. Yani şansınız devam edecek. Şans varken risk de vardır. Bunu da unutmamanız gerekiyor. Evlilik yapmak için şanslar, fırsatlar yakalayabilirsiniz ama doğru insan mı diye sınayabilirsiniz. Hayatınızın konforunu sınayabilirsiniz. Bu da demektir ki aslında hayatınızı daha iyileştirmek adına, daha iyi noktada ulaşmak adına, daha güzel bir hayat yaşamak adına biraz daha efor sarf edeceksiniz. Ama bu eforun karşılığında çok iyi alacaksınız. Bu yıl çok keyifli. dokuzuncu aya kadar Jüpiter'i alın yanınıza, bir destek gibi, bir dost gibi devam ederseniz dokuzuncu aydan sonra Terazi burcuna devrederken de çok keyifli bir şekilde devredeceksiniz. O dönem sizin dönüm noktanız olacak. Ve dokuzuncu aydan sonraki süreç artık büyümüş, hayatınızı geliştirmiş, istediğiniz noktaya gelmiş başaklar olarak etrafınıza gülücükler saçacaksınız. Yani demek istiyorum ki başaklar bu yıl çok keyifli. Bu yıl toprak grubu içerisinde şanslı burçlardan bir tanesiniz. Ve bunun keyfini, hazını doya doya yaşayın. Atacağınız her adım, vereceğiniz her türlü karar, siz mantık burcu olduğunuz için bunların hepsinin üstesinden gelebilecek keyifli bir yılda karşı karşıyasınız. Yılı bitirirken nazara gelmeyin. Mutlu yıllar sevgili Başaklar.